Merhabalar. Bu çalışmamızda aparkata karşı kroşe kontrata çalışacağız. Ellerimizi çalıştırıyoruz. Bir dakika, bir dakika. Sol. Sağla başlayarak üst ve alt sinevali 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu 2 dakika çalışalım. 2 dakikada solla başlayan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu da 2 dakika çalışıyorum. Sağdan başlayarak pençe şeklinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Solla başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çekiç yumruk olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Solla başlayarak 2 dakika yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 dakikada bunu yaptık. 14-15 dakikamız çalıştık. Şimdi aparkatlarımızı çalışalım. Aparkatlara karşı kroşe çalışacağız. 50 tane aparkat vurdum. Kroşe vurdum. 50 tane. Şimdi sağ aparkat geliyor. Kapanarak geçiyorum soluma. Geldi. Kroşeyi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ediyorum. Sağ aparkat geliyor. Kapandım. Kroşeyi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağ aparkat geliyor. Kapandım. Sol kroşemi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ediyorum. Sağ aparkat vuruyor. Geçtim, kapandım. Kroşeyi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi sol aparkat geliyor. Sağıma çıkacağım ben de.
Kapandım, engelledim. Kroşemi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ediyorum. Sol aparkat geliyor. Kapandım. Kroşemi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sol aparkat geliyor. Kapandım. Kroşemi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ediyorum. Sol aparkat geliyor. Kapandım. Kroşemi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bunları da ikişer dakika uyguladım. Aynı çıplak elle olduğu gibi. Dışa, sağın dışına, sağın içine, sol aparkatın dışına ve sinevali. Bunları da 10 dakika bir çalışalım. Dört yönümüze de güç geliştirmeyle çalışmamızı bitirelim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.